Herkese tekrardan selamlar dostlar. Pompacı Simülasyon ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Pompa. Yani benzin istasyonumuza dönüyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle e, biraz oynadım oyunu. İşte market satın aldım. Yeni e, benzin doldurma pompa yeri makinesi aldım. Araba yıkama yeri aldım. Onun haricinde yanlışlıkla oyunu açık bırakmışım. İki tane de çalışan almıştım ve dehşet para kazanmışlar. Şimdi dilerseniz bakalım. otuz üç bin dokuz yüz on altı lira e, benzin istasyonunun kasasında var. on yedi bin lira da cebimde var. Hemen şöyle neler yaptım, neler yapacağız bahsedelim. İki tane çalışan aldım. Bir tanesinin ismi Ella, bayan çıktı. Yani e, bu bölümü aldım. Bir de arkasını aldım. İki tane yer açtım yeni. Bu ikisi zaten vardı. Onun haricinde araba yıkama yerini aldım. İşte araba giriyor buradan. Yıkanıyor falan filan. Çıkıyor. Marketi açtım. Bu şekilde yeni oturma yerleri falan var. Burada e, kahve makinemiz var. Bankamatiğimiz var. Bu paramızla bir çekelim. otuz üç bin beş yüz. Bazen hırsızlık falan oluyor. Kalmasın içeride paramız. elli bin liramız var deli gibi. Şöyle içeride tuvaletlerimiz falan var. Süpürüyoruz işte, yangın çıkıyor bazen markette. Yangını söndürüyoruz. Şimdi workshop'u alacağım. Burayı bir açalım. Buranın ne olduğunu merak ediyorum. <clears throat> İşte ee, bu diğer pompaları falan açacağım. Bakalım işi büyütelim. Nasıl oluyor? elli bin beş yüzü direkt bir yatıralım, aktaralım. Şimdi workshop for sale açalım abi. Ne varmış burada?
Güzel bir yer. Tamam. Yeni çalışan alacağız. Yeni işte yerleri açalım. Burayı açalım. Burayı açalım. Burayı açalım. Bir de burayı açalım. Tamamdır. Başka açılacak bir yer kalmadı zaten. Arabayı boya diyor. Şimdi arabayı nasıl boyayacağız? Tamirhaneye hoş geldin. Burada müşterilerin araçlarını tamir edebilirsin. Bazen tekerlek değiştireceksin, bazen de arabaları boyayacaksın. Boyamak için spreyi köşede bulabilirsin. Artık tamirhaneyi de açtığına göre kendine de bir araba almayı düşünebilirsin, değil mi? Yakınlarda bir araba satıcısı var. Ona git ve arabalara bir bak bakalım. Bakalım. Spreyi alalım. Ne yapıyoruz? Boyuyoruz. Bu kadar mı yani? beş lira mı lan araba boyama? iki yüz lira mı? Yani iki yüz liradır inşallah. Yoksa beş liraya yapılacak iş değil. Yapma. Televizyon aldım. İşte diğerlerini de alalım. Şunları da alalım. Aa, bunlar kasadaki parayla olmuyormuş. Neyse. Nereden alıyorduk? Ha, gazeteden. Aa, alamıyoruz. Yükseltme. Şöyle iş limitini altı yapalım. Çevre sakinleri markete gelsin. Gazetede yaşamak en yetenekli çalışanları gör. Benzin limitini arttır. Bütün yükseltmeleri, gelişmelerin hepsini yaptık. Şimdi deli gibi para kazanacağız. Abi ben iş, abi ben istiyor iş abi. Benzin doldurabilir, ürün satabilirim. İş alalım seni. Evet. Yeni elemanları nereden bulacağız? Reklam verelim. Gel dostum, ucuz mazota gel. Güzel. Tamam. Çalışmak istiyorum, hala bakmam gerek. Benzin doldurabilirim, satabilirim, araba yıkayabilirim, araba tamir edebilirim. İşe alalım. Güzel. yirmi bir bin lira paramız kaldı.
Şimdi araba alalım bir tane. Markette bayağı bir eksiğimiz var. Aha. Bu ne lan? Ay anasını, bu kadar gelişti mi lan buralar? Bakalım bir eksik var mı, gidik yok. Devam et. Merhaba. Ya abimize bir kahve verelim hemen. Oo, Ella hızlı çıktı. Bizden de hızlı çıktı. Güzel. Neredeymiş? Ne tarafa gideceğiz? Böyle. Değil mi? Aynen bu tarafa doğru gideceğiz. Galiba o mor olan yer. Aynen aynen. Hmm. Şimdi ne alacağız, ne alacağız? Bu araba iki bin beş yüz dolar diyor. Bu üç bin dolar diyor. Bu bin dolar diyor. Bu üç bin dolar diyor. Şu mavi ile sarı güzel ama ben eşya taşımak istiyorum. Ee, markete alınan malzemeler eğer depodan alırsan kendin daha uygun alınıyormuş. Bir şunu alalım. Deneyelim, olmazsa diğerlerini de alırız. Paramız bol nasıl olsa. Hile yapmış gibi mi oldu? Anlamadım yani. Oyun açık kaldı. Çalışanlar sürekli satış yaptı. Para kazandık abi. Güzeldi yani. Oto yıkamamız orada çalışıyor. Tamirhanemiz orada. Pompalarımız açık. on beş bin lira çek. <clears throat> Hoppala. Abi. İşte bu. Hoppala. Havada uçak da geziyor. Güzel. Bize dolaşan araba olması lazım ya. Şu kırmızı arabayı bir alalım bakalım. Aracı kullan.
Güzel. Lan vurma lan arabamı. Şimdi nerede hangar? Hangar nerede? Geçmişiz hangara. Dönelim şöyle. Buradan sağa döneceğiz. Ops. Evet, geldik ambarımıza. Selam. Market arabası niye oraya gitti? Ya hay Allah kahretmesin. Ha, aldıklarımız burada birikiyormuş. Tamam, onlara bir paket yaptık. <clears throat> Lan.
Maksimum limit. Şöyle yapalım. Buradan bakalım. Dondurmalar da yalnız böyle açıkta duruyor. Güzel. Bunları da ödeyelim. Oha lan. Paramız bitti. Abla vallahi siz de bugün benden kazandınız ha. Başka gelen giden yoktur size. Deli gibi poşet oldu arkadaş. Bitmiyor lan bu. Ya yeter ya. Vallahi yeter ya. Ben şimdi nerede yemek yiyeceğim? Karnım aç. Susadım.
Her torbaya bir tane mi koydun ya? Ne yaptın sen anlamadım ki. Hı. Olacağı buydu işte. Allah'ım yarabbim ya. Of. Aa, halı saha varmış lan burada. Yok ki arkadaşımızla oynayalım öyle. Değil mi? Öyle takılıyoruz. Tek tabanca. Ulan keşke bir şeyler yiyip de gelseydim ya. Abo. Niye ben böyle bir şey yaptım? Ya yemin ediyorum var ya, şunları kendime aldığıma o kadar pişmanım ki. Abi ver parasını getirsin adamlar ya. Ver parasını getirsin. Ne? Baksana teker hepsini bir tane poşet yapmış ya o. Üşenmeden. Baksana şu poşetler bitmiyor. Abla sen kafayı mı yedin? Kafayı mı yedin ha? Kaç bin lira para verdim ben bunlara acaba? Vallahi bütün paramız gitti lan. Allah kahretmesin.
Vallahi daha bitmiyor bunlar. Ben dayanamayacağım, gideceğim yani abi. Cık, bitmez. Aa. Başlarım keyfine ya. Bu niye arabayı kullanmıyor? F diyorum, arabayı kullanmıyor. Of. Lanet karı, senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı be. Ah. Sen de gör. Allah kahretsin, arabayı da kullanamıyorum. Ya başlayayım arabasına da şeyine de ya. Lanet gelsin, bu ne ya? Vallahi abi bir şey alayım dedim. Yani başıma gelmeyen kalmadı. Bu nedir ya? Yürü bas git evine. Şuna bak, açlıktan yürümüyor adam artık, koşmuyor. Çarp. Ha? Olması gereken bu abi. İki saat yürüyemem oraya kadar. Abi siz çarpmayın, gözünüzü seveyim ya. Hayret bir şey ya. Vallahi şuraya bak. David, ne haber? Abi F tuşuna mı bir şey oldu? Gözünü seveyim, hiçbir şey yapmıyor bu F ya. Allah Allah. Bu ne yapıyor lan? Ana. Şu oyuna tekrar gir bakayım ya. Herkes kafayı yemiş.
Tamam, F çalışıyor. Gayet de güzel çalışıyor. Şimdi gidelim tekrardan. <clears throat> Allah kahretmesin. Yine acıktı be. Zıkkım ye zıkkım. Susadı. Selam kardeş. Ne yapıyorsunuz lan? Tamam, yüzde doksan dokuz yaptık, güzel. on dokuz liraya yemek yedik. Su içtik. Git ofisinde bedavaya var yani senin. Sen ne arıyorsun buralarda? Ups, çarpıyordu lan. Bunu da alıyorum. Güzel. Aha. Benim arabam yok. Lan arabam yok, malzemelerim yok. Kendimize benzin alabiliyoruz mu lan? <laughs> Kendimize benzin alamıyoruz, hayır. Oo. Bizim itibarımız yüzde yüzdü. Şuna bak, yüzde elliye düştü arkadaş. Of, yüzde elliye düştü. Benim evim neredeydi ya? Benim evim nerede abi? Benim evim nerede?
Araba burada, eşyalar yok. elli bin lira yani. Hadi otuz bin lirasını benzinlik için harcadık diyelim. Geri kalan işte yirmi bin lira çöp oldu. Bak bak A S R'ye bak bak. Aslanım benim be. Güzeldi. Geldik yine bizim dükkana. Şuraya bir eleman alalım. Lan deli gibi koşma lan, deli gibi koşma. Manyak. Önceden hiçbiriniz bir adım atmıyordunuz. Şimdi hepsi deli gibi koşuyor. Al babacığım al. Hepsini al. Çok çalışkanımdır. Sizin için her şeyi yapabileceğimden emin olabilirsiniz. Benzin doldurabilirim, ürün satabilirim, araba yıkayabilirim, araba tamir edebilirim. elli lira ödeme, on beş lira da günlük ödeme. Alalım. Bu da gelsin. Çalışsın gariban adam.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde daha çok para kazanacağız. Daha çok işte evi dekore ederiz. Diğer araçları alırız. Şu kahretsin marketi doldururuz. Aynen, burayı fulleriz. Evet, izleyen herkese teşekkürler. Kanala şuradan abone olmayı unutma. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.